Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün şehir yok edeceğiz. Kopyaya girdim ya. Kopya Play Store oyunlarına girdim şimdilik. Öbürleri şu an kontrolde de. Video çekecektim. Uygulama yüklü değil dediler. Bunu çekmeye karar. Sildim o videoyu. Hadi şimdi şehir yok edeceğiz arkadaşlar. Dünyanın sonunu getireceğiz. Şimdi karşınızda uçan İstanbul Köprülü şehri açıyorum. Ne koysak patlatalım arkadaşlar. Şöyle bir havai fişek patlatalım ilk önce bir tane güzel olur. Evet. Bir tane. Şimdi böyle bombalar koyalım şehre arkadaşlar. Patlıyor. Evet. Şimdi evet. Her yer yok edildi. Ha şimdi şurada bir apartman kalmış. Tamam.
Haydin gençler, oyunu o zaman. Yenilmekten de bıkmadınız be. Hangisini atacağız be? Ha beyler.
Hadi ya bit. Evet şimdi Antalya'yı yok edeceğiz. Ne oldu lan? <laughs> Neyse devam edelim. Çak. Ne yaptım lan, doğal afetlere girdim. Asitli yağmur. Lan asitli yağmur bizi yok etti. Evlerinizden çıkmayınız. Bugün dünyanın sonudur. Dünyanın sonu işte arkadaşlar böyle olacakmış. Evet. Ve dünyanın sonu geldi. Dünyanın sonu.
Bom. Dünyanın sonunu getirdik. Şu an izleyecek hiçbir şey kalmadı vallahi. Şimdi normal bizim 2024 yılına girelim. Şimdi 2024 yılı. Ne yapacağımı biliyorum. Bismillah diyorum. Hadi bismillah. Oh! Aa, yarısı gitti elektriklerin ya. Bom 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 bom. Abarttık sanki biraz. Arkadaşlar. Bir şey şehir diye bir şey kalmadı. Şimdi lan kaçtı arkadaşlar. Doğal afetler olayından fena geldi. Yüzünden kaçtı. Lan çok kasıyor ara. Şu otobanlı şehri deneyelim. Muratlı. Lan birazcık. Evet, devam ediyoruz. Yumuşak, sert düşüş olmayan bir bomba. Askeri üs bombası. Savaş çıktığında böyle oluyor dünya. Arkadaşlar, dünyada savaş çıktığında böyle bir değişim oluyor. Dünyanın kıyamet günü. Şimdi ne yapsak gene? Bombalayacaklar, bomba istilası. Şehir ve bomba istilası. Şu an şehrin tamamını yok edeceğim. Ben inanamıyorum. Şehir nerede? Bir şey kalmayacak. Her yer bomba. Her yer pot pot patlayacak şu an arkadaşlar. Bomba koymam la. Bombalar ya. Şöyle şöyle şöyle. Ve şimdi patlatma zamanı. Savaş çıktığında böyle oluyor dünya. Böyle. Kendi zaten çıktığında böyle mi olur? Ve patladı apartmanlar arkadaşlar şu an. Yok oldu, yok. Şu an kıyamet gününü getirdik. Lan apartman dengede kalmış. Askeri üs bombası harcamış. Geliyor.
Kasıyor arkadaşlar, kasıyor. Video biraz kısa olacak. Sıkılıyorum çünkü. Evet. Bir bölüm daha oynayalım. Sonra kapatalım videoyu. Niye kısa video dedim? Ya çünkü bu videoları kısa yapıyorum. <laughs> Ay buranın kıyametini getirmedik. Lan kabloları kopra. Lan bu ne be reklam. Arkadaşlar şimdi bura bitsin be. Keyif. Allah ne yaptım arkadaşlar. Şimdi bitmiyor bu. Yok oldu, yok yok. Ya bu reklam oynuyoruz sanki be. Saat bu arada 30. Bu arada gece 3'ün. Gece 3'ü. Şaka şaka, daha akşam yemeğini yemedik. Gitme. Hortum mu? Aa, önce bir trafoyu patlatak hadi. Lan trafo patladı da çok komik durdu. <laughs> Lan çok komik gözüküyor. Kablolarda sıkıntı çıkıyor. Kablolar kopmuş. Dünyanın sonuna getireceğiz. Dikkat edin efendim. Üstten atom bombası geliyordur. Uzaklıkta. <laughs> Çok korkunç oldu be. Uçuyorlar. Haberi ben. Evet. Havai fişek patladı. Kıyamet başarılı, kıyamet başarılı, kıyamet günü başarılı. Cennet kıyamet günü, kıyamet günü, kıyamet. Arkadaşlar Burak gelecek. Burak diye bir arkadaşım gelecek. O video çekerken bana hiç rahat vermeyeceği için atamayacağım. Kaç gün atamayacağımı bilmiyorum. Burak video çekerken bana rahat verir mi?
Vermez.
Nasıl?
Vermez.
Videolarımı yükler mi benim yüklemediğim özel?
Niye yüklesin canım? Oynamak ister seninle. Oynayalım hadi der.
Camia.
Boş ver.
Lan kanalımın adını değiştirip Enes Köseoğlu. Ay ne diyorum, küfür etmedim tabii ki de, sansür değil. Bir dijital dünyayı patlatın.
Enver. O Aynasına baksana oraya aynı.
Lan ne patlatsak?
Başka ne diyeyim?
O olacak mı bakalım, olsa çok iyi olur aslında.
Şimdi tsunami.
Okulda
Tsunami'den vazgeçtim. Hop.
Ayna, aynam kırık diyor.
Hop. Lan. Bir şey olmadı şehre. Bu yarısı yok oldu şehre. Hop. Şehir yok oldu be. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Yarın görüşürüz.